Hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aile içindeki özel durumların çocuğun ruh sağlığına etkilerini konuşacağız. İkincisi olarak üvey anne babaya geçelim. Boşanma ya da ölüm nedenleriyle ebeveynini kaybetmiş bir çocuğun duyguları karışıktır. Çünkü çocuk ne yapacağını bilemez. Duygu karmaşası yaşar birazcık. Kendini bırakılmış, terk edilmiş hisseder, suçluluk duygusuna bürünür. Gerçek anne babasının yerine kendisi için yabancı birinin kabullenilmesi güçtür. Yani zaman ister. Her çocuk bunu hemen kabullenemez. Çünkü anne dediğin birine e, birini bırakıyorsun ve başka bir kişinin yanında yetişmeye başladığında ona anne baba demek tabii ki de zor bir süreçtir. Üvey anne baba çocuğun bu kabullenemeyişini anlayışla karşılamalı ve onu hoşgörüyle yaklaşmalı. Daha biraz sevgiyle büyütüp beslemeli. Çocuğu bu kabul etmeye de zorlanmamalı tabii ki. Yani bir şeye çocuğu zorlarsanız önceki videolarda bahsettiğimiz gibi çocuk inatlaşır, daha biraz salgı, saldırgan olur ve hırçınlaşır. Bu onun karakter özelliklerine yansır ve ileriki zamanda psikolojik açıdan daha kötü bir şekilde birey olarak yetişmesini sağlar. Çocuğun sevgiye çok gereksinimi olduğu bu dönemde onları kabullenme, kabullenmesini kolaylaştırır. Ne kolaylaştırır? Biraz önceki bahsettiğimiz işte çocuğun fikrinin alınılması, gerektiğinde uzmanlara danışılması, çocuğa bu tarzda anne baba dedirtilmesi zorlanmaması.